Benim migrenim vardı artık yok diyen insan sayısı oldukça az. Katılır mısınız?
Hı hı.
Ne diyorsunuz?
Burası sallanıyor mu?
Buyurun, buyurun dinliyorum sizi.
Ee, migrenle ilişkili olarak ben koltuğum sallanıyor bir şey oldum.
Ee, deprem yaşıyoruz. Evet, şu an bir deprem yaşıyoruz. Ee, saniyeler içerisinde de e, geçip gitmesini istiyoruz, bekliyoruz.
Bekleyelim, evet.
Biraz daha siz onu e, bana söylediniz. Ben bir anda canlı yayında onu fark edemedim. Sizden yanıt bekledim.
Ben de
Evet sevgili izleyiciler, şu anda da canlı yayın esnasında bir deprem gerçekleşiyor. Evet, bilgiler geldikçe büyüklüğü ne kadar olduğunu öğrendiğimiz zaman sizlere aktaracağız. Evet, yaklaşık sanıyorum bir yirmi beş saniyedir deprem e, yaşanıyor. Şu anda zannediyorum durdu. Evet, biraz daha sallanmaya devam ediyoruz.
Yani beklemedikleri bir hadise, arabanın içerisinde bu kadar küçük alanda bu kadar çok. Bismillahirrahmanirrahim. Çeksene.
Ben babama sormadan böyle bir girişimde bulunmadım. Babam başbakandı.
Evet, şu anda bir deprem oluyor.
Öyle mi?
Ee, evet, kaç şiddetinde olduğunu bilmiyorum.
Evet, sallanıyoruz şu anda.
Bu ciddi bir şey. Yayına ara verelim mi? Peki yayına ara verelim.
Hadi gidelim.
Bir reklam girelim hemen. Çünkü
Bu ciddi bir deprem çocuklar.
Allah yardımcınız olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Bakanım, talimatlarınızı bekliyoruz.
Şu anda deprem oluyor değil mi? Allah Allah. Bakın biraz önce konuştuk değil mi depremi? Ama iyi bir vurguydu ha. İyi vurdu deprem.
Sevgili izleyiciler, şu anda İstanbul'da stüdyoda da hissediyorsunuz. Deprem meydana geliyor. Şiddetini bilemiyoruz tabii ki. Canlı yayında e, biz de e, bu anları e, yaşıyoruz maalesef. E, beklenen İstanbul depremi mi bilemiyoruz ancak şiddetinin e, büyük olduğu, yüksek olduğu e, tahmin ediliyor. Çünkü e, hakikaten sizler de şu anda e, şahit oluyorsunuzdur. Gerçekten stüdyoda o büyük sarsıntıyı bizler de yaşıyoruz. Şu anda ekranlarınıza geliyor İstanbul'da.
Kul olan da bu sıfatlar ne arar? Neye kibreder insanoğlu? Affedersiniz.
Hocam deprem oluyor.
Efendim?
Şu an deprem oluyor İstanbul'da.
Evet, evet.
Çok yoğun olarak hissediyoruz.
Ya biz hissediyoruz, evet, şu anda hissediyoruz.
Hocam bir dua edelim lütfen beraber.
E, dua edelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.